Bura benim mekanım, bura benim kanalım. Sen ağladıkça ben basarım işte, ağlama.
Ağlama.
<laughs> Böyle sızlanma. Ben geldiğim zaman kaçacak yer ara. Beyler demek ki bizden korkuyorlar. Böyle bizi gözlerinde böyle büyütmüşler ki yendikleri zaman birden heyecanlanıyorlar. Küçük bir kız çocuğu gibi böyle çıldırıyorlar. Yemedik arkadaşlar şu an. Hala yemedik. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aa, 25'e kadar sayacaktık. Allah kahretmesin. 30. Allah'ım başıma gelenlere bak ya. Allah belanı vermesin. Şuradan en sonu seçtim.
Merhaba arkadaşlar, Ömer Temel'in kanalına hoş geldiniz. Benim adım Kudbettin.
Kutbettin ne yapıyorsun, videomun içine ettin?
Tamam ya, ne kızıyorsun ya, açılış yaptım.
Kutbettin al şu çayı iç, git başımdan. Linç edecekler beni şimdi.
Tamam.
Ne oldu amına?
Senin yüzünden kız arkadaşımdan ayrıldım.
Her bir günüm bak isyanla dolu. Güneşim bak beni ısıtmaz oldu. Kova vurmaktan ciğerim soldu.
Şampiyonlar Ligi'nde
birinci olduk.
Delirttin lan beni. Lan beni delirttin. Neredeyim lan ben?
Aklıma Kurtlar Vadisi geliyor konseyi görünce ya. Böyle telefona kafa atarak bir açılış yapmak istedim ama. Abi yarın öbür gün bot bile diyecek ki özel güç kullanarak maçı kazandın. <laughs>
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Ben yendiklerimi SS alsam telefonumda galerim biter ya. Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Temel, yine manyak bir videonun ortasındayım arkadaşlar.
Manyak bir videoya daha beraber. <laughs> Manyak bir videoyla beraberiz. Arkadaşlar bugün manyak bir videoyla daha karşınızdayız.
Bu görmüş olduğunuz paketi satın alacağım ve içerisindeki mega paketleri falan açacağız.
Really, nigga?
Sen 3 milyar 750 milyon sen para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın?
Bir yudum da ben içebilir miyim?
Al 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 iç al. Virüs mürüs değilsin değil mi?
Allah korusun. Ah, içiyorum bak.
Al iç tamam. Şimdi Hüsamettin amca beni arayacak. Ulan ben bu çocuğun babasıyım biliyorsunuz. Kutbettin'in babası Hüsamettin amca çıldıracak şimdi. Bu oyunu oynayanlar hani biraz yaşı küçük insanlar. Yani Lassa reklamı ne alaka?
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne.
Bir level yükselttim. Gimli 6 oldu <laughs> ve Gimli karakteri değişti. Bildiğin karaktersiz bir şey oldu yani.
La Hüseyin abi ne kadar karaktersizsin ya.
Merhaba arkadaşlar. Mordor diyarına hoş geldiniz. Yanımda Legolas var. Legolas'ın size selamı var arkadaşlar. Muri.
Özel güç kullanmasaydın o adam seni yenerdi.
Abi sen mamısın. Mamısın.
Bu herhalde kız arkadaşından ayrılmış ya. Acısını bizden çıkartıyor. Kız buna tekmeyi basmış.
Yaşananlar sade bir isyan.
Keşke boş yapma diye bir emoji çıkarsalar, en fazla ben kullanırım. Gerçekten diyorum yani. Boş yapma diye bir emoji istiyorum yani. Bir baraj 15'e kadar gidelim. Ya baraj 20'ye kadar gidelim. Sunucuyla bağlantı kesildi ya. Bayağı da bir zümrüt geldi arkadaşlar. Ama olmaz ki böyle. Bir de ödüllerimizi vermiyormuş. Kanalımız sizin için, tüm abonelerim için şöyle bir birinciye bastım gitti. Mega paket geldi <laughs> arkadaşlar. Mega paket geldi. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bir sezondan ibarettik, hayallerimi feda ettim. Ömer Temel gelmeseydin umutlarımı hibe edip sever miydim? Geri döner miydim söyle bana, bu mutluluktan uzaktım ya, sezonlarımı feda ettim. Yakında geldim işte, dualarımı duymadın. Tek bir gol de attım ama kalede durmadım. Kafa topum sendin ama topa hiç vurmadım. Rüyalarımı süsledin ya, inan ki duymadın.
Konuşma. Yine ben geldim arkadaşlar. Merhaba. Umarım izlemiş olduğunuz videodan keyif almışsınızdır. Sizler için yani epey bir gün uğraştık. Hani kısa bir video ama bayağı uğraştık. Çünkü bir bilgisayar olmadan telefondan Ahmet Kaan Avcı kardeşime çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. O hazırladı bu videoyu. Ellerine sağlık benim güzel kardeşim. Zaten kanalımda moderatör. Arkadaşlar şu anda sanırsam 5500 pardon 5660 aboneyiz. 6000 aboneye yelken açtık gidiyoruz. Bunun sizlerin sayesinde yani ben inanıyorum göreceğiz. 6000 aboneyi de göreceğiz. 6000 aboneye özel yine böyle komik bir video da hazırlayacağız. Kedimi merak edenler varmış. Şimdi sizlere kedimi göstereceğim. Bu izlemiş olduğunuz komik videonun son 2 dakikasını tekrardan ek yapabilirim. Yarınki videomuzda arkadaşlar gök muhafızı 4'ten 6 levele attıracağız. Sizlerle paket açacağız. Hepsi emek arkadaşlar. Bakın nasıl emek diye soracak olursanız. Mega paketi 3000 puan kasarak kendimiz emeğimizle aldık. Görüyorsunuz değil mi? Bunlar bütün paketler emek. Şu anda da zaten toplam 3722 puan kasmışız. Arkadaşlar sezona gelince bir kapışma olduğunu görüyorum. Deat X Flower X7 ile Merhaz. Şunu unutmayın ki Merhaz hesabı 5000 puan geriden başladı. Yani Deat X Flower X7 5000 puan öndeydi ve şu anda sanırsam 122, 222, 322, 422, 522, 400 puan fark kalmış 5000 puandan. Sizler düşünün. Tabii ben sezondaki herkese tebrikler, bol şans diliyorum. Bu oyunda pek fazla kimseyi tanımıyorum. Neyse asıl konumuza gelelim. Şimdi kedimi göstereceğim size. Şuradan kameraya girelim. Biraz rahatsız. Dudi. Ne yapıyorsun Dudi? Niye öyle bakıyorsun lan? Lan niye öyle bakıyorsun? Bak elimi ne yaptı arkadaşlar. Niye öyle bakıyorsun? Boncuk uyumak istiyor şu an. Beni bırak diyor. Lan. Hadi kapışalım hadi. Hadi kapışalım hadi. Allah Allah, bir garipsedi herhalde telefonu. Hadi. Kapışalım. Ya şunun dudişlerine bak. Şunun dudişlerine. İşte ben bundan böyle azıyorum. Sonra beni arkadaşlar kesiyor her yerimi. Şuna bak, tırnakları çok fazla arkadaşlar. Uş benim Dudi oğlum benim Dudi. <clears throat> Arkadaşlar bugün keyifsiz, neyse bakın koltuk takımlarını görüyorsunuz. Sonra şuralara bakın. Görüyorsunuz. Yani masanın üstü bile kedinin eseri. Bakın görüyorsunuz. En son babam demişti ki ya bu nasıl bir hayvan? Bunu bırak ya demişti. Dedim baba asla vazgeçmem ben kedimden. O benim paşam. Ona ben Goody diyorum. Goody bir çikolata markası herhalde. Öyle alışkanlık oldu. Good diyorum mesela. Şu an bakıyor bak. Good dedim bakıyor hemen. <laughs> Garip. Bir köpek gibi yetiştirdim. Bilmiyorum nasıl oldu. Bazen bildiğiniz kıskılıyorum yani arkadaşlar. Şimdi Bu videomuzdaki amacımızdan tekrardan bahsedeyim. Tamamen sizlerin eğlenmesi. Ben bile izlerken gerçekten eğlendim. Zevk aldım. Güzel oldu. Kaç dakika olmuş videomuz? Bir dakika. Hayır, tabii ki oyundan çıkma. 3 dakika 22 saniye olmuş. Şuradan hemen bir de baraj 15'e kadar bir kar etmeye çalışalım. Maçın oyuncusundan sonrasında kapatacağım. Maçın oyuncusuna zaten doyduk. Vallahi güzel oldu. Hesabımız zaten fullendikten sonra hep kar edeceğiz maçın oyuncusundan. Herhangi bir şey yenilik gelmezse. Çünkü karakterler 7 ve 8 olacak arkadaşlar. Ama ne zaman olacak bilmiyorum. Haziran ayında basketbol oyunu falan çıkıyor. Yani işler karışık. İnşallah basketbol oyunu çıktıktan sonra bu oyunu böyle boşlamazlar. Hani başlıklarından sağmazlar. 8 elmas. İlk kırmızı kartımızı yedik. Olsun, şu an kârdayız. Birinciye bastım. Vermedi kırmızı, çok güzel. İkinciye de bastım. Yarına özel de yine bir video hazırlayacağım sizlere. Böyle zevk alabileceğiniz, eğlenebileceğiniz bir video olacak. Şuradan bire basalım da. 7 elmas geldi. 60 elması gördük mü pes edeceğiz arkadaşlar. Yoksa sıkıntı yaşarız. Çok güzel. Şuradan da 2'ye bastım. Efsane bir paket verdi. 150 elmas değerinde karımızı görüyorsunuz. Of be, 18 elmas daha geldi. Bayağı bir kar edeceğiz. Ve sonunda kırmızı yedik arkadaşlar. Son bir tane daha basacağım. Daha gitmeyeceğim. 42 elmas neymiş ya? Sakın gelme. Kazı kazan geldi. 1'e bastım, gelme. Çok güzel. 13 zümrüt. Son bir kere de birinciye de bastım. 2 tane nadir paketimiz geldi ve ödüllerimizi toplayalım. Karımızı yapalım. Sonradan videomuzu sonlandıralım. Kazı kazan videosu da yapmayı düşünüyorum bu arada. Bilmiyorum izlenir mi? Hemen hızlı bir şekilde ödüllerimi toplayayım. Zaten sadece efsanevi paket, şuna bak ya, sakız gibi çok tatlı. 150 elmas değerinde diyebiliyorum. Bayağı bir kar ettik. Evet, 72 elmas geldi arkadaşlar. Bayağı bir bence kar ettik. 60 oradan 60, 70, 80, 90, bilmiyorum, çok kar ettik diye düşünüyorum. Zaten sizler ne kadar kar ettiğimizi yorumlara yazarsınız elmas karını. Takip ediyorsanız eğer, videonun bu dakikasına kadar izliyorsanız. Ama bana geliyor ki bence kar ettik elmasta. Çok güzel karakter paketimizi açalım. Biliyorum sizler bu maçın oyuncusunu oynayamıyorsunuz. Ben de doya doya sizlerin izlemesi için oynuyorum. Neyse, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Yarın çok güzel bir video çekeceğim. Bir daha video çekmem lazım yarın için sizlere. Kendinize çok iyi bakın. Bir diğer videomuzda görüşmek dileğiyle.